Tanrı'yla ihtiyaç terimi yan yana gelecek bir şey değildir. Öncelikle bu ateist arkadaşlarının içinde bulundukları ideoloji, o benimsediğiniz ben ateistim, ateizmin içerisindeyim dediğim şeyin ne olduğunu bilmeleri gerekiyor. Ateizm, teizmin bir antitezidir. Tamam? Bunun farkına varmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz şeyin bile ne olduğundan haberiniz yok. Teizmin iddialarına ancak siz cevap olarak antitez oluşturur, bu şekilde argüman geliştirirsiniz. Dolayısıyla teizmin ne dediğini bilmeden sizin ona argüman oluşturmanız bu gibi safsatalara yol açmış oluyorlar. Tanrı kavramını bilmeniz gerekiyor eğer teizme cevap verebilecek pozisyona gelmek istiyorsanız. Tanrı kavramını öğrendiğiniz zaman bir teistin düşüncesinde Tanrı demek bütün varlığın nedeni ve kaynağı demektir. Bütün varlığın nedeni ve kaynağı olan bir varlık ihtiyaç gibi bir terimle yan yana gelmez bir teist için. Tamam. Karşı tarafın ne olduğunu tanımadan yapacağınız bütün argümanlarda ortaya çıkan tek şey sizin zayıf zekalı insanlar olduğunuzu gösterecektir. Dolayısıyla içinde bulunduğunuz ideolojinin neye karşı oluşturulduğunu farkına varıp argümanlarınızı da ona göre oluşturmanız gerekiyor. Dolayısıyla şunu anlamış olduğunuzu varsayıyorum. Tanrı bir gene gereksinim durumu değildir. Bu bir teist açısından varlığın kaynağıdır. Yani zaten mutlak bir zorunluluk haliyle vardır. Buradaki o zaten mutlak bir töz olarak vardır. Diğer varlık biz ve onun dışındaki diğer varlıklar sonradan yaratılmıştır. Dolayısıyla burada ihtiyaçlık bir durum Tanrı açısından söz konusu değildir. Bu fonksiyonel bir varlık ya da gereksinim duyulan bir varlık durumu değildir. O zaten bizzat kendinden var olan bir töz halinde vardır.